Unutma baba, bütün bunları sen organize ettin. Ya yıllardır babaannemin doğum gününü bir pastayla geçiştiriyordun. Bir hediye bile almadın. Çok üzülüyordu babaannem senelerdir.
Almadıysan bir sebebi var. 10 yıl önce şu televizyonu aldım. Bak başıma neler geldi. Akşamları benimle ilgilenmez oldu. Sanki eve televizyon değil üvey baba aldım.
Efendim kaç paraya kadar çıkabiliyoruz kirada? Ona göre ev bakacağım da internette.
Benim zamanımda büyüğe saygı vardı. Ben 30 yaşına kadar babamın yanında bırak ayak ayak üstüne, parmak parmak üstüne bile atmadım. Bir de koymuş dizine o aleti.
Efendim bunun ismi dizüstü bilgisayar. Ne yapsaydım? Boynuma mı assaydım?
Tankut susar mısın?
Ayrıca ben babamın yanına bir kez bile ütüsüz pantolonla çıkmadım. Bir de şuna bak.
Efendim benim bacaklarım güzel. Sergilemekten çekinmiyorum belki. Ayrıca da bu üzerimdeki çok güzel bir bermuda şort.
O zaman git Bermuda'da giy. Burası İstanbul. Ama İstanbul mu bıraktınız? Bugün anneme dondurma alayım dedim. Çarşıya gittim, gitmez olaydım. Bir yanımda Maraş dondurmacısı, bir yanımda Ayvalık tostçusu. Tuvalete girdim. Sağımdaki pisuvarda at kuyruklu bir adam. Solumdaki pisuvarda pala bıyıklı şalvarlı bir adam. Bir ona baktım, bir öbürüne. Ah dedim, nerede benim canım İstanbul'um? Bir yan tinli saçları kolalı gömlekleriyle her sabah birbirlerine günaydın azizim diyen o beyefendiler nerede?
Yok öyle bir İstanbul artık.
Siz yok ettiniz! Bir yandan sizin gibi batı özentisi, yüzlerce yıllık gelenek ve göreneklerimizi hiçe saymayı modernite zanneden yeni nesil gençlik, bir yandan da tasını tarağını toplayıp tarlasını satıp bohçasını koluna atıp İstanbul'a gelen uyanıklar. İstanbul mu bıraktınız? Ama ben ve benim gibiler kanımızın son damlasına kadar savaşacağız sizinle. İstanbul'un 500 yıllık başkentinin kültür mirasının yılmaz bekçileri olarak dimdik ayakta duracağız. İstanbul'u size teslim etmeyeceğiz. Ben ve Fahri benim gibilere örnek olacağız.
Efendim Fahri kim?
Babamın kuzeni. Rahmetli dedem bu apartmanı yaptırmış. 8 dairenin 5'ini babama, 3'ünü de Fahri abime bırakmış.
Ya.
Ama 3 daire 8 aydır boş olmasına rağmen Fahri hiç kimseye kiralamıyor. Neden?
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 Çünkü biz bu apartmana İstanbul'a layık olmayan hiç kimseyi almamaya and içtik. Burası bizim kalemiz ve o kaleye bizim onaylamadığımız hiç kimse giremeyecek.
Hayırlı uğurlu olsun Fahri Bey. Gözün arkada kalmasın.
Hiç şüphem yok.
Köydeki sarı kızımıza baktığımız gibi bakacağız.
Hiç şüphem yok.
Hiç merak etme.
Hiç yok.
Bak Fahri, bak şuraya bak. Bak işte bu bahsettiğim sarı kız. Soldaki ben, sağdaki Emine, üzerimdeki de benim kara oğlan.
Çok hoş.
Ya 2 gün oldu ayrılalı, inanır mısın? Çok özledim. Şu İstanbul'da işleri bir yoluna koyup ilk iş sarı kızı da aldıracağım buraya.
Evet inşallah.
Arka balkonu ölçtüm. Tıpatıp sığıyor bizim sarı kız oraya. Alsa şahane bir dam be.
Ha?
Erkilet güzeli bağlar kokuyor.
Yenge ne yapıyorsun?
Aman aman.
Yenge ne yapıyorsun?
Şarkı söylüyorum yeğenim, ne var bunda? Biz hep şarkı söyleriz iş yaparken. Mesela kapı silerken erkilet güzeli, cam silerken kesi bağları böyle değişiyor işte.
Kısık sesle söylesene yenge. Kısık sesle.
Ne var kardeşim ya? Kayserimizin sedasını bütün İstanbul duysun, ne var?
Hoş, göğsümden geldiği gibi gümbür gümbür söylüyorum yeğenim.
Yok o.
<laughs> Ya Ahmet Efendi ya.
Yok ondan.
Şu lahmacunları bir ısmarlasan oğlum. Çok göreceğim geldi, dayanamıyorum ya artık ya.
Ya Emine 4 sene sabrettin, 2 saat sabredemiyorsun ya.
Etti. Ya ne bileyim, döşüm yanıyor ya.
Dur, dur, dur şimdi Fahri Bey'le şu depozito meselesini halledelim.
Ha dur.
Abi onu içeride halledelim abi. Bir gören olur ya. Hadi.
Ne var kardeşim, suç mu?
Hadi.
İstanbul'da depozito vermek suç mu?
Ha.
Yok abi ondan değil ya.
Ya ne peki?
Araba maraba çarp.
Ne?
Evet.
Lan araba buradan da mı araba geçiyor? Aa, lan İstanbul'un trafiği bu kadar mı kötü ya?
Çok kötü abi.
Vay be Ahmet Efendi, biz eşek arabasını getirmeyelim köyden gelir.
Çok kötü abi. Hadi.
Tamam anladım.
Eşeği nereye bağlayacağım ya?
Gel bakalım, gel gel.
Ya hanımım.
Hadi abi.
Fahri,
Efendim abi. Ne oldu abi? Yok bir şey abi. Yok bir şey abi.
bir şey mi var dedik?
Demedin abi. Deseydin zaten söylerdim abi. Yok bir şey. Yok bir şey abi.
Ben bir ses duydum.
Ben de duydum abi. Onun için geldim.
Ta dükkandan duydum.
Evet abi. Hırsız mırsız gelmiştir diye bakmaya geldim. <laughs> Ama şükür hırsız mırsız yok abi. Hiçbir şey yok. Tertemiz.
Ben biliyorum o kimin sesiydi.
Kimin abi?
Bize bu apartmanı bırakan, senin amcan, benim babam, son gerçek İstanbul beyefendisi Cumhur Altın'ın sesiydi. Ve diyordu ki, aferin oğlum Fahri.
Yüzümü kara çıkarmadın. Benim mirasıma sahip çıktın. Alacağın kiradan vazgeçtin. Ve bu buram buram İstanbul kokan apartmana yabancıları sokmadın. Seninle gurur duyuyorum.
Ben de seninle gurur duyuyorum abi.
Bugün annemin doğum günü. Bir ara uğra kutla, sevinir.
Tamam.
Unutma. Sen bu ailenin son erkek evladısın.
Evet abi.
Sen son altınsın Fahri.
Evet abi.
Ailenin bütün yükü senin omuzlarında.
Evet abi.
Sakın unutma.
Ay.
Unutturma.
Evet.
Göreyim seni.
Allah'ım ben ne yaptım? Allah'ım ben ne yaptım?
Ay çok yakıştı babaanne.
70'li yıllardaki halim geldi aklıma. Babanla kol kola balolara gittim.
Sen hala öylesin anneciğim. Hala o yıllardaki gibi güzel ve alımlısın. Sen Cumhur Altın'ın zarif eşi Saadet Hanım'sın. Ve hep öyle kalacaksın. İstanbul değişti, sen değişmedin anne.
Sağ ol. Bu güllü şapkasıyla bluzum çok yakışmış değil mi ama Toştoş'um?
Anneciğim gözünü seveyim, toş toş deme bana şu serserinin yanında. Ben onun yanında kaya gibi sert olmak istiyorum. Sen bir kelimeyle beni sünger gibi yumuşatıyorsun. Yapma, gözünü seveyim.
Hadi bakalım, hazır mıyız Tankut? Sen mumları yak. Babaanne. Baba. Evet, hazır mıyız Tankut?
Ne kadar çok mum var burada böyle.
Babaanne şimdi bunların hepsini yakarsam sabaha kadar sürer. Bir tane yakıyorum ben, sembolik idare edelim.
Evet, hazır mıyız babaanne? 1, 2...
Aa, durun durun durun. Önce bir dilek tutmam lazım. Geçen yıl doğum günümde tuttuğum dilek gerçekleşti. Ah, şimdi onu yazmam lazım.
Ne tuttun geçen sene babaanne?
Bu yıl bana Reşat öyle bir hediye vermeli ki asla unutmamalıyım diye tutmuştum.
Abartma anneciğim, alt tarafı bir bluzla bir mendil.
Ben o hediyeden bahsetmiyorum ki Reşat. Ayşegül torunumla damadımı evimize kabul ettin. Bana verdiğin en güzel hediye onlar. Bana dünyaları versen bundan daha çok mutlu edemezdi. Şimdi Reşat'ım yanımda, güzeller güzeli torunum Ayşegül yanımda, damadım yanımda. Bütün aile bir aradayız. Bu mutlu aile tablosu hiç bozulmasın diye dilek tuttum.
<clears throat> Yalnız biz bir an önce bir kiralık ev bulup çıkalım diyoruz. Size daha fazla yük olmayalım.
Hı hı. Ne saçma sapan konuşuyorsun ya? Ne kiralık evi? Koskoca ev işte, neyinize yetmiyor? Önce okulu bitirin. Ev arayacak vaktiniz mi var? Evse ev. Oturun oturduğunuz yerde.
İşte benim Reşat'ım.
Hadi babaanne, hazır mısın şimdi? 1, 2, 3.
Sen yine de bu evdeki her anını son anınmış gibi yaşa.
Efendim son anımmış gibi her anımın tadını çıkartacağım. Emin olabilirsiniz. Hadi kim kesiyor pastayı? Açlıktan öleceğim ya. Ne oldu ya? Ne güzel eğleniyorduk. Cenaze evine çevirdiniz.
Pastayı hep annem keserdi eskiden.
Hadi ama Reşat, yapma böyle. Üzme beni.
Baba, bak hepimiz üzülüyoruz. Ama hayat devam ediyor işte. Hem annem bizi izliyor olsa mutlu görmek istemez mi?
Efendim ayrıca da bu kadar harap etmeyin yani kendinizi. Bakın hala yakışıklısınız, hoşsunuz. İş işten geçmiş değil yani. Bugün piyasaya çıksanız istediğinizi düşürürsünüz ya.
Ne diyorsun sen Tankut?
Ben sadece olaya başka bir perspektiften yaklaşıyorum. Yani <clears throat> umutsuzluğa kapılmaya gerek yok efendim. Babam bugün elini sallasa ellisi yani.
Ben şimdi bir sallayacağım elimi. İnecek suratının ortasına Osmanlı tokadı. Benim hayatımda bir tek Nadidem oldu. Hayatımın sonuna kadar da öyle kalacak. Şu dünyada Nadide'min yerini tutacak hiçbir kadın yok. Asla olmayacak.